Arkadaşlar açıklamadan sunucumuza gelebilirsiniz, Discord sunucumuza. Orada çekilişlerimizi de yapıyoruz. Sohbet muhabbet de ediyoruz. Katılmayı unutmayın diyorum. İyi seyirler diliyorum. Tamam, baksana ya. Akülü araba gibi yemin ediyorum. Bu ne? Anam küçücük. <laughs> Hadi bakalım gidelim. Yalnız fişek gibi ilerliyor maşallah. Bak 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 uçuyoruz. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Factory Simulator oynuyoruz. Yanımda iki keko var, Umut ve Mustafa. Hoş geldiniz kekolar. Arkadaşlar şimdi oyun nasıl oynanılıyor diye sorarsanız arkadaşlar, oyunda şimdi farklı farklı yerlerden materyaller, eşyalar falan toplayarak e, kendi e, şeyimize, tycoon'umuza koyuyoruz. Ve burada kendi tycoon'umuzu da oluşturabiliyoruz. Burada build var gördüğünüz gibi. Build'e bastığımızda burada her şeyimiz var. Şimdi kısa bir şey yapalım kendi itemlerimizle. Burada başlangıç itemleri var, konteynerlarımız var. Şunu şöyle koyacağım herhalde. Doğru tarafa koydum değil mi? Herhalde doğru tarafa koydum. Tersmiş. Tamam, bir dakika. Turuncu yer arkadaşlar şu tarafa bakacakmış galiba. Ee, şunu silelim hemen, X'e basıp şunu silelim. Bir tane bize yeter. İnventörden şuradan hafif uzatalım ve sell yerimizi de ekleyelim, satış yerimiz. Şimdi gördüğünüz gibi Umut da bu arada bana yardım edebiliyor. Yani Robux karşılığında çalışabilirsiniz arkadaşlar. Saatli yüz Robux falan. Şimdi arkadaşlar Harvest'e tıklıyoruz. Burada ağaçları kırabiliyoruz. Bak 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 nasıl çalışıyor Umut. <laughs> Buradan topluyoruz arkadaşlar ve buraya hop tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi satıyoruz. Şimdi e, başlangıç şeyi vardı burada. Başlangıç Game Pass'ı vardı. O nerede? Ben buraya atayım, sen makineye at. Sen direkt atsana buraya. Fırlat. Alamıyorum ben senden. Şimdi arkadaşlar burada bir shop vardı. Ben... Lan shop yok. Aa, şey vardı ya. Game Pass vardı. Game Pass yok. Lan! Cidden mi? Game Pass yok arkadaşlar. Az önce burada Game Pass vardı. Al işte. Alamıyorum bu arada ben bunu. Şimdi arkadaşlar biraz para toplayalım. Game Pass alacaktım. Game Pass yok. O zaman e, para alalım isterseniz. Şuradan altmış beş Robux'a yirmi iki bin beş yüz para alıyorum. Şuradan paramızı aldık. Okey diyorum. yirmi üç bin paramız oldu. Çok iyi. Shop'a bir girelim. Shop'ta aa, bir dakika beni almayın. <laughs> Bana taktılar kafayı bunlar. Burada e, garip garip şeyler var gördüğünüz gibi. Platform falan alabiliyoruz. Burada aydınlatma blokları falan var işte. Bize böyle şeyler değil de pres makinesi var mesela. Burada e, yanda gördüğünüz gibi fiyatları arttırabiliyor falan filan. Değişik şeyler. Ben bir e, mine alayım. Burada mine'lar var gördüğünüz gibi. Stone mining'i alayım. Stone mine mı deniliyor? Ne deniliyor? Bunu ben şimdi nasıl alacağım? Aa lan iki tane aldım yanlışlıkla. Neyse olsun, tamam. Bunu aldık. Kesici alayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir şey yaptım. Buradan e, Şeylerimiz var işte, mininglerimiz var. Buradan taşlar bize getiriyorlar otomatik olarak. Buradan kesiliyor ve ocağa gidip buradan satılıyor işte. Şimdi shop'a bir daha bakalım. Şimdilik e, şu şeyi almaya alsak mı? Pres makinesini. Bunu almayalım şimdilik. Sand mine'i, e, sand mine'ı almaya odaklanalım. Ya da kendimize bir araba alalım on bin toplayıp. Haydin artık keşife gidebiliriz. Götür bizi koçum benim Mustafa. Şimdi arkadaşlar biraz bir gidelim, bir gezelim neler varmış neler yokmuş. Bu arada gece çok huzur verici yani, gerçekten huzurlu bir yer. Keşke benim de araba olaydı, iyi olurdu. Ben de şu an para artıyor bu arada. Güzel yani, otomatik olarak çok güzel paramız artıyor bu miningler sayesinde. Garip bir yoldan gidiyoruz şu anda. Of, manzara iyice gözüktü. Aha, kırmızılı yere geldik. Burayı süpürelim arkadaşlar. Hazır bulduk. Tertemiz alalım her şeyi. Çantamız sınırsız alabiliyor mu bu arada? Herhalde bunun da bir limiti vardır değil mi? on beş tane alabiliyormuşuz. İyi, güzel, idare eder. Tamam, hadi bakalım devam edelim. Neler varmış. Garip bir yere geldik. Böyle volkanlı bir yer. Dur ya, dur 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 dur. Şu çantayı fulllemeden gidersem akşam yatamam ben. Şunu fullleyeyim de. Şunu da alalım. Şuradan tertemiz bir şekilde on dört oldu. Neyse bir tane de kalsın. Haydi gidelim. Bunu eve götürelim yalnız Mustafa. Bunu hemen götürelim, evde satalım. Sonra şey yapalım. Yeni yeni yerlere gidelim. Arkadaşlar bu arada e, görev falan varmış burada galiba. Mesela on tane e, şey e, kır diyor. Ağaç kır diyor. Burada görevler falan var yani. Oyun güzel yani. Bence kapsamlı bir oyun ama daha gelişecek şeyler var bence. Mesela daha çok madenler falan gelebilir. Bunları şimdi şuraya atalım gitsin. Hop, şunların hepsini atalım. Bu fırından geçiyor değil mi? Sakin, tek tek gidin. Hepsini aldım yine ya. Aha gitti. Sen de gittin. Hadi. Trafik oluşturma. Tamam gidiyorsunuz. Çok iyi. Bunlar sığmıyor ya. Bayağı paramız oldu. Bunlar sığmıyor. Bunları ben sevmedim. Tamam sen de git. Güzel. Tek sıra halinde. Beyler sıra halinde, tek sıra halinde. Şimdi dokuz bine yakın bir paramız oldu. Şunları bırakalım bunlar. Hatta direkt satalım bunları. Direkt buradan satalım. Kaç verdin? altı yüz elli para verdi. Tertemiz bir araba alalım şimdi kendimize. Continue ve tamam. Baksana ya. Akülü araba gibi yemin ediyorum. Bu ne? Anam küçücük. <laughs> Hadi bakalım gidelim. Yalnız fişek gibi ilerliyor maşallah. Bak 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 uçuyoruz. Baksana be. Burada farklı farklı base'ler var. Bu herhalde Umut'un. Kek Umut ya, adam sistem kurmuş buraya. <laughs> Bu ne lan, daire mi yaptın? <laughs> Aa, trafik oluşmuş bak bak. Bak kimse kurallara uymuyor lan, bu ne? Adamda uranyum şeyi var. <laughs> Uranyum mining'i var. Cidden ayıp, bu ne ya? Kendimi ezilmiş hissediyorum. Şu arabanın büyüklüğüne bak. Neyse hadi seni takip ediyorum. Hadi gidelim. <laughs> La git lan. <laughs> <laughs> Baga soktum aracı Mustafa'nın. Ah! Aa, takla attım. F. Heh, tamam, F ile düzeliyormuşuz. Hadi gidelim. Şimdi uranyuma götürsene bizi Mustafa. Uranyuma gidelim. Oğlum çok bug'lı bir araba yapmışlar yalnız. Haydin arkadaşlar, uranyuma gittikten sonra ben videoyu başlatacağım. Şimdi şöyle bir madene giriyoruz. Garip şekilli şüküllü bir maden. Yani haritası biraz daha büyük olabilirdi ve şurada uranyumlar zaten parıl parıl parıldıyor. Şunları siz sömürmeden ben alayım. Yani siz sömüreceksiniz burayı belli. Oğlum bir, bir durun lan. <laughs> Çılgınlar ya. Şimdi şunu alalım. Bu uranyum mu? Ben alamıyorum yalnız siz aldığınız için. Neyse artık benim satış noktama koyarsınız. Aa dur lan, ezme beni. <laughs> Oğlum bak öldürürüm lan seni. Deliyim lan ben. <laughs> kırk altı raporum var. <laughs> Sakin. Sakin ol aslanım. Tamam. Şu uranyum bana salarsanız çok minnettar kalırım. Oha bayağı parıldıyorlar. Bu ne? Şunu alalım. Bu uranyum mu? Bunu bırakalım. Bu uranyumları alalım. Tamam şunları da lan oğlum şunu da alalım. Tamam güzel. dokuz tane oldu. Bunları şimdi şeye atalım. Arabamıza atalım şuradan. Tamam dokuz tane uranyumumuzu attık. Başka uranyum yok mu? Başka başka. Uranyum istiyorum. Uranyum. Uranyum veren yok ya. Lanet olsun. Bu nasıl bir iş? Var nerede? Aa şurada. Tamam. Oo tamam. Şunların hepsini biz bir koparalım kendimiz. Tamam. Oh. Hepsini alalım şimdi. Yarısını çantamıza, yarısını arabamıza atarız. Arabamızda daha yer var. Maşallah küçücük yere bir sürü şey sığdırdık. Vallahi çok minnoş bir arabamız var. Neyse hadi haydin eve gidelim. Gelin gelin. Başka bir yer kaldı mı? Oğlum bura labirent gibi, giriş çıkış buradandı değil mi? Nereden? Aha buradan. Ah. Sizin arabanız giriyor mu buraya? Benimki küçük, Umut'un iki de küçük. Çarpışan araba oynayalım hadi seninle. Çok küçük arabalar ya, bu ne? Başka bir şey yok herhalde. Kodlar falan var mı? Kodlar da yok galiba. Bizim dükkan neresiydi? Bizim dükkan diyorum. Bizim Tycoon neresi? Bura falan değil. Adamlar iki katlı base yapmış ya. Şura şura. Bizim yer şura. Bakın küçücük. En kötü yer bizim yer ya. Bu nasıl bir şey arkadaş? Şuraya gidelim. bin beş yüz paramız var. Uranyumları bırakalım hemen. Şimdi şuradan alalım uranyumlarımızı. on beş tane şuraya koyalım. Alalım, koyalım. Tertemiz oldu ya. Sen, siz daha ne istiyorsunuz? Oh altmış beş at. Oho! Bak fırından geçtiğinde yalnız iyi para veriyor. Yalnız bazıları geçiyor, bazıları geçmiyor. Ben bir tane daha fırın alacağım. Senin base zaten Mustafa çılgın bir şey ya. Bayağı para aldık bu arada. Beyler ayıp oluyor yalnız. Yükleyelim lütfen. Ağırlık yapan böyle eşyaları koyalım buraya. Koyun, utanmadan koyun, sorun olmaz ya. Ne olacak, ne cimri çıktınız ya. Tamam, bayağı paramız oldu. Lan baka sokma. Defol. Burası özel. Lan oğlum ne yaptınız lan?
<laughs> Ya tiplere gel ya. Bak trafik oluşturdular. Geçin geçin. Geçin, trafik oluşturdunuz. Çıkın. Çık lan. Şimdi shop'a biz bir bakalım. Shop'ta neler varmış. Burada copper mining'i falan var. Garip garip şeyler var. Yani bilmiyorum ne alabiliriz. Burada wall falan var. Şimdi şey yapalım isterseniz. Ee, farm alalım. Şey, ne farmı alalım? Bir tane taş farmı mı alsak? Yok ya, taş farmı da olmaz. Ne iyi gider? Şöyle pres makinesi alalım. Ona da paramız yetmiyor. Arkadaşlar cimri olmayın be. Hadi şöyle bir döktürün ya şöyle. Koyun ne aldıysanız. Şuradan biraz şey toplayalım. Adı neydi? Odun toplayalım. Toplayamıyoruz da. Hop hop hop, odun ver bana. Odun kayboldu lan odun. Lan adam arabayı soktu. Lan trafik oluşturmayın. Bak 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 ya bak. Bak lan. Lan bak vallahi trafik oluştu. Çekilin. Çekilin, para kazanamıyorum. Bak Umut gitti an. Oh, rahatladı bir dükkan. Tamam, şimdi pres makinesi alalım. Güzel, bir tane pres makinesi aldık. Şunları biz bir kaldıralım hemen. Şimdi şuradan şey yapalım. E'ye tıklayalım. Burada bir... Lan! Takla attı adam. Şuraya koyuyoruz. Tamam. Burada eziyor galiba. Sonra da burada şey yapıyor. Kesiyor falan filan. Buradan pişsin. Güzelce pişsin. Ve satış noktamıza gelsin. Tertemiz bir tane şey yaptık. Çok iyi. Neyse arkadaşlar, bu videonun bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Bu kekolara da geldikleri için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.